İsrailoğulları'ndan bir abid yıllarca ibadetle meşgul olmuş, kendini tamamen Allah'a adamıştı. Bir gün bir grup yanına gelerek şurada bir grup insan var, Allah'ı bırakıp da bir ağaca tapıyorlar dedi. Bu haber abidin yüreğine ateş düşürdü. Hemen baltasını sırtladı ve o sapkınlık sembolü ağacı kesmek için yola koyuldu. Yolda yaşlı bir ihtiyar kılığına girmiş şeytan onu karşılar. Aralarında şöyle bir diyalog geçer. Şeytan der ki, nereye böyle? Abid cevaplar, şurada bir ağaç var, onu kesmeye gidiyorum. Şeytan sinsi bir tavırla, senin o ağaçla ne işin var? Nefsinle uğraşacağına ibadetini bırakıp başka şeylerle mi meşgul oluyorsun? Deyince abid kararlı bir şekilde, bu da benim için bir ibadet sayılır. Şeytan alaycı bir gülümsemeyle, öyleyse biliyorsun ben şeytanım ve ben de senin o ağacı kesmemen için elimden geleni yapacağım. Bunun üzerine ikisi kavgaya tutuşur. Abid şeytanı tek seferde yere serer ve onun göğsüne oturur. Şeytan yalvarmaya başlar. Beni bırak, sana bir iki söz söylemek istiyorum. Abid ona bir şans verir ve şeytan konuşmaya başlar. Allah seni bu işle görevlendirmedi. O ağaca tapanlar seni ilgilendirmez. Kendini düşün. Allah'ın yeryüzünde peygamberleri var. Eğer Allah o ağacın kesilmesini isteseydi elbette ki bu işi peygamberlere verirdi. Bu görevi onlara verirdi. Abid şeytanın sözlerine kanmaz ve tekrar kavgaya tutuşurlar. Abid şeytanı bir kez daha yere serer. Şeytan çaresiz kalmıştır. Aramızı bulacak bir teklifim var sana ey abid der şeytan. Bana inanırsan bu senin için çok daha hayırlı olur deyince şeytan, abid merakla sorar. Neymiş o? Şeytan sinsice gülümser ve der ki beni bırakırsan ben sana aramızı bulacak teklifimi ileteyim. Abid onu bırakır ve şeytan teklifini sunar. Der ki ey abid, sen fakirsin. İnsanlardan yardım alıyorsun. Halbuki bundan hoşlanmıyorsun. Kendi varlığınla ayakta durmak, insanlara muhtaç olmamak istiyorsun. Öyle değil mi? Abid bu sözleri doğrular. Evet der. O halde bu ağaç işinden vazgeç ve senin her gece baş ucuna iki altın bırakacağım der. Sabah olunca alır, hem kendi ihtiyaçlarını karşılarsın hem de insanlara yardım edersin. Bu hem senin hem de Müslümanlar için çok daha hayırlı bir iştir. Abid şeytanın sözlerini düşünür. Kendi kendine der ki evet, bu ihtiyar doğru söylüyor. Sonra içinden şöyle geçirir. Aslında bir bakıma doğru. Ben peygamber değilim ki bu iş bana düşsün.
Allah bana bu emri vermedi. Hem şeytan teklifinde sadık çıkmaz ise eğer yarın bir daha gelir, onunla bir daha kavgaya tutuşur ve onu bir daha yere serer. Bugün kesmem gereken ağacı yarın keserim. Ve böylelikle anlaşmaya varırlar. Şeytan sözünü tutacağına dair abide yemin içer. Abid yerine döner, akşam uykuya dalar. Tabii heyecanlıdır. Acaba sabah kalktığında başucunda iki altın, kendisine vaat edilen o iki altın olacak mıdır? Başını yastığa koyar ve uyur. Sabah uyanınca başucunda iki altın bulur ve sevinir. Bu onu çok mutlu eder. İkinci gecede aynı şekilde uyur. Sabah uyanır, bakar iki altın yine başucundadır. Üçüncü gece uyur, sabahında kalkar, bir de bakar ki altınlar yok. Abid öfkelenir. Şeytanın onu aldattığını hisseder ve bu sefer tekrardan eline baltasını alır ve yine ağacı kesmek için yola çıkar. Yolda yine şeytan ihtiyar bir adam kılığında karşısına çıkar. Abid öfkeyle bu ihtiyar adama saldırır ancak bu sefer yere serilen şeytan değil, abid olmuştur. Ve şeytan o abidin göğsüne oturur ve der ki ya bu ağacı kesmekten vazgeçeceksin yoksa seni öldüreceğim. Abid çaresizlik içinde sorar ve der ki önce seni ben yenmiştim. O kişi aynı ben, sen de aynı sensin. Şimdi nasıl oluyor da sen beni mağlup ettin? Bana bunun sırrını söyle ve sonra ben de baltamı alıp geri döneceğim. Şeytan zaferle gülümseyerek der ki senin bir önceki gelişin, bir önceki öfken, bir önceki amelin Allah'ın rızası içindi. Niyetin ahiret içindi. Allah beni sana rahmetti, seni galip kıldı. Ancak şimdi dünyevi arzularla dolusun. Bu yüzden güçsüzsün ve bu sebeple mağlup oldun. Aslında bu olay bizlere niyetin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Abid ilk başta Allah rızası için yola çıktığında şeytanı yenmeyi başarmıştı. Ancak dünya malına ve menfaatlere odaklanınca gücünü kaybetti. Şeytan onu dünyevi arzularla zayıflattı. Bakın Allah Azze ve Celle Ankebut suresi altmış dokuzuncu ayetinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَاِنَّ اللّٰهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. Sadakallahu el aliyyül azim. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor, diyor ki biz bizim uğrumuzda cihad edenleri, bizim uğrumuzda çaba gösterenleri elbette kendi yollarımıza eriştireceğiz. Hiç şüphe yok ki Allah iyi olanlarla, iyi davrananlarla, muhsinlerle beraberdir. Bu ayetin de ışığında buradan çıkaracağımız gereken ders şudur ki amellerimizin değeri niyetlerimize bağlıdır. Allah rızası için yapılan en küçük bir iş bile büyük bir değer taşır. Ancak dünya malı ve kişisel çıkarlar için yapılan işler bizleri zayıf düşürür ve şeytana karşı savunmasız hale getirir. Öyleyse her zaman niyetlerimizi kontrol etmeli, amellerimizi sadece Allah'ın rızası için yapmalıyız. Unutmamalıyız ki asıl güç samimi bir niyetle Allah'a yönelmekte yatar. Allah bizleri rızasını kazanmaya çalışan kullarından eylesin ve şeytanın oyunlarından muhafaza eylesin inşallah. Sallu ala Muhammed ve ali Muhammed.